Peki eşler arasında özellikle son dönemde sıklıkla rastladığımız güç savaşları, inatlaşma, e, bu tarz durumların içinden nasıl çıkmak lazım?
Şimdi çiftler birbirlerine inatlaştıklarında ya da güç savaşlarına girdiklerinde bu gücü eşime veya sevgilime verdiğimde ne kaybederim, başıma ne gelir deyip işte daha çok para harcar veya beni kılıbıklaştırır veya beni köleleştirir gibi endişelerinin cevabı varsa oturup gücü paylaşmak lazım. Ama zaten sevgili ve eş olduktan sonra gücün yüzde altmışı bir tarafta olsa ne olur, yüzde otuzu diğer tarafta olsa ne olur? Kabiliyetlerimize göre güçleri haftalık, aylık planlamak, ilişkinin veya aile ise bu kişiler, çift ise çiftliğin anayasası oluşturulmalı beraber ve güncellenmeli devamlı ve haftalık toplantılarla bunlar revize